Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bu özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz. Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti. İki kulübün oyuncuları için bu maç yan Lewandowski çabasının karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Rams Başakşehir Futbol Kulübü için kontratak fırsatı. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Güzel okudu. Opoku. Operi. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Pas isabetsiz. Harit. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Sert bir müdahale. Robert Lewandowski de şimdi top. Wesley Sneijder. Aradan gönderiyor. Çok önemli bir müdahale. Onur Bulut. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz ve şut geliyor. Bir anlığına zaman dondu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Onur Bulut.
Rams Başakşehir geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Fırsata dönüşebilir. Şut deniyor. Boşa çıkan topu almak yeniden deniyorlar. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Sağ oynuyor. Taç atışı kullanılacak. Topla buluşan Eduardo Camavinga. Sneijder! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Wesley Sneijder kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Opoku topu uzaklaştırmayı başarıyor. Christensen. Van Dijk. Pedri topu aldı. Pedri mücadeleyi kaybettirebilir mi? Etkileyici bir gol. Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Tribünler memnun olmasa da doğru karar.
Sola oynadı. Harit içeri sürmeyi deneyebilir. Başarabilir mi? İlerleyecek bir yol buldu. Kurtulmayı baş bitirebilecek mi? Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Ve sarı kart alıyor. Mike Maignan harika çıkartıyor.
Kurtarışın iki tarafa da ciddi etkilerinin olduğunu söylemek mümkün.
Kylian Mbappe. Wesley Sneijder. Robert Lewandowski de şimdi top. Opoku.
Two added minutes has been indicated.
Ve müdahale geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Hayır. Hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Kaleci rakibin planını anladı. Ve ilk devre tamamlandı. Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz. İlk kırk beş dakika tamamlandı.
İki tarafın da canla başla mücadele ettiği bir maç. Zaten istatistikler her şeyi anlatıyor. Tarafsız seyirciler için izlemesi çok keyifli bir maç olduğu kesin. Bakalım ikinci yarıda takımlar ne yapacak? Açıkçası her an her şeyin olabileceği bir karşılaşma istiyoruz.
Robert Lewandowski üst direkte patlıyor.
Akıllarında kontratak var.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Pedri topu aldı. Açıkta yakalıyor.
Kylian Mbappe şut geldi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı. Güzel bir pas geldi. Sneijder. Camavinga. Müthiş top. Güzel ve vurdu. Gol! Karşılaşma nihayet hareketleniyor. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-one minutes is number ten, Kylian Mbappe.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Kylian Mbappe.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Kylian Mbappe.
Şaşırdık mı?
Substitution in progress.
Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Lewandowski, Mbappe, Lewandowski ve şut geldi. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Evet, fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Can sıkıcı bir durum. Sola yolluyor. İçeri yolluyor.
Can sıkıcı olmaya başladı artık. Sonuca ulaşmadan paslaşarak vakit harcıyorlar resmen.
Sneijder. Çok güzel gördü. Büyük şans. Ve gol! Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-eight minutes is number nine,
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Diego Forlan.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Diego Forlan.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Diego Forlan. Substitutions taking place.
Sneijder, Forlan, Lewandowski şut çekiyor. Etkileyici bir gol.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Derin oynuyor. Yükseklere çıkıyor. Güzel orta. Büyük bir fırsat. Müdahale hiç gecikmedi.
Six added minutes has been indicated.
Umut Güneş. Nuno da Costa. Aradan bir pas. Çok güzel bir top. Büyük fırsat. Gol mü deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Evet. Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça